İnsan bu, su misali kıvrım kıvrım akar ya... ...bir yanda akan benim, öbür yanda sakar ya. Su iner yokuşlardan, hep basamak basamak... ...benimse alın yazım, yokuşlarda susamak. Her şey akar, su, tarih, yıldız, insan ve fikir. Oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Akışta demetlenmiş büyük, küçük kainat... ...şu çıkan buluta bak, bu inen suya inat. Fakat Sakarya başka. Yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş köpükten gövdesine. Çarpıyor, yırtınıyor yokuşu sökmek için. Hey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular, büklüm büklüm vurulur. Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah, eyvah Sakarya'm. Sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük. Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya. Bin bir başlı kartalı nasıl taşır Kanarya? İnsandır sanıyordum mukaddes yükü hamal. Hamallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Yalnız acı bir lokma zehirle pişmiş açtan ve ayrılık anneden, vatandan, arkadaştan. Şimdi dövün Sakarya dövülmek vakti bu an. Kehkeşanlara kaçmış eski güneşleri al. Hani Yunus Emre'ki kıyımda geziyordu. Hani ardına çil çil kubbeler serpenordu... ordu. Nerede kardeşlerim cömert Nil yeşil Tuna. Giden şanlı akıncı ne gün döner yurduna. Mermellerin nabzında hala çarpar mı tek bir? Bulur mu deli rüzgar o sedayı? Allah bir. Bütün bunlar sevdedir... Bu girift bilmeceler. Sakarya kandillere katran döktü geceler vicdan azabını eş, kayna, kayna Sakarya. Öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya. İnsan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su. Bir hayata çattık ki hayata kurmuş bu su. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat sürelleşler, sizi kim diriltecek? Kafdanı asılar belki çekerde bir kıl, bu ifritten sualin kılını çekmez akıl. Sakarya, saf çocuğu masum Anadolu'nun. Divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. Sen de ben, göz yaşıyla ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar, kandan ve çamurdan. Akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader. Aldırma, böyle gelmiş, bu dünya böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Sen kıvrıl, ben gideyim, son peygamber kılavuz. Yolunun, Varlık onun, gerisi hep Angarya! Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya! <laughs>